Derin nefes al. Merhaba arkadaşlar, ben Can ve YouTube kanalımın ilk oyun videosu Fears of the Fathom Home Alone'a hoş geldiniz. Lafı fazla uzatmadan isterseniz başlayalım artık. Haydi bakalım. İlk chapter'ımıza başlayalım. Evde tek başına. Haziran on iki. on iki Haziran ama tarihi vermemiş, tamam. <clears throat> Aa şey dedi, bu hikayelerin çoğu gerçek hayattan alınmadır. Hazırsan başla artık. Pekala, başlayalım hadi. Bir yaz günü. My parents were weekend for a trip. Bu arada bunları Türkçe'ye çevireceğim ben yani, kusura bakmayın, yani yanlış anlamayın. İngilizcem pek iyi olmadığının için. Yani tek bildiğim bu oyunun bir gerçek hayattan esinlendi. Oo. Kalkmak için saat sabahın sekizi. Peki. Oo, grafikler çok iyi görünüyor yalnız. Farklı. Hatta baya farklı görünüyor. Bu korku oyunlarından alışık olmadım. Ya, kapat. Radyoyu açmayalım. Abi daha güneş doğmamış. Biz niye? Ne bu? Tamam. Ha. Önce kahvaltı yapmam gerekiyor diyor. Peki. Yani aç ayı oynamaz. Dur bakalım be. Bizi bağımsız döneceğiz tatlım. Bunu söylemiştim. Kendine bak tatlım zamanında uyuyor. Umarım saatin kim Xbox. Görüntümü alırsan nasıl vereceksin bu gece tatilimi ödül için? Ki tamam. Ee, bu kimin? Mason Oliver'dan bu da. Kimya nasıl? Evet kardeşim tamam. Unutmuşum muhtemelen bu gece ne yapacağım falan. Tamam. Peki. Oo, çok karanlık burası. Işığı yakamıyor muyuz ya? Çok karanlık. Dışarıda köpek avlıyor.
Yine kapalı, kapat kapıyı kapat. Cereyan yapmasın. Çömel mi? Bu arada oyunun Türkçe yamasını kurdum da pek iyi çalışmıyor anlaşılan ya. Ya mesajlarda sıkıntı yapmıyor da alt yazılarda bayağı bir kötü. Ha, önce bir yemek koymalıyım diyor. Şu mu yemek? Bu arada, bu arada ee, şuna bir tekrar gelsene. Tam mesajları okuyamadık. Aa, buzdolabında lazanya var diyor. Peki. Bunu ben açmadım bu arada. Niye açıldın sen? Allah Allah. Ha, ben yaklaşınca açılıyormuş. Tamam, pardon. Şu lazanyayı alalım hop. E, içecek falan yok mu? Ya böyle böyle kuru kuru mu yiyeceğiz bunu? Şu şunu alsak. Yok tamam, peki istemiyorsan. Sıkıntı yok. Ee, nereye atacağız bunu? Fırına mı? Ya da... Ha. Aa, attı mı? Ha tamam atmış. Ha, boğazım ağrıyor. Biraz evin etrafına bakalım ya belki. Ne bileyim. Oğlum çok karanlık etrafı ya. Ayarlardan ayarlar yok gerçi, doğru ya. Dışarı çıkabiliyor muyuz? Tink sesi geldi. Abi aşırı karanlık ya. Cidden. Hmm. Dışarı çıkamıyoruz peki. Kapat. Neyse mutfağa geri dönelim. Şurası ne? Ha, arka plana falan, arkaya falan çıkabiliyormuşuz peki. Hmm. Ben köpek havlama sesi duymuştum ya. Yanlış duymadıysam buradan mı geldi yoksa? Yoksa yanlış yerden mi? Neyse. Önümü göremiyorum cidden bak. Şurası neresi? Şurası da mı dışarı açılıyor? Aynen. Neyse kapıları kapatalım da ne olur ne olmaz. O dış kapıyı kapattım mı ben? Tamam kapatmışım.
Evet, yemek hazır. Oğlum nimet atılır mı hayvan? Ah, televizyon mu? iki bin yirmi dört yılındayız yani. Ya tarihin de kaçta geçtiğini bilmiyorum. Yavaş dur. Dur bakalım ne var? Oha, bu ne? Dur bakalım biz diyelim. Ee, bir şey kırıldı. Bir şey kırıldı. Maşallah öyle bir iştahlı yiyor ki. Benim canım çekti şu an. Tamam, yemek yendi, televizyon izlendi. Öst. De şu televizyonu... Oğlum buradan geliyormuş ya. Kırılma sesi, korktum bir an. Mason Oliver'dan. Söz verem dostum ama ekildik. Dur şunu şuraya atalım da. Kal bakayım sen şurada. Kimse yok değil mi lan? Bilmiyorum, panoraya par paranoya bağladım galiba ben. Ne oluyor? Şşş, kendine gel. Kendine gel lan. Kendine gel. Bir merdiven çok hava. Tövbe ya. Ödevleri mi yapacağız sanırım?
Saat on iki otuz sekiz. Gece yarısı neredeyse. Tamamdır, artık ödevler de hallolduğuna göre başka... Of, gerildim ya. Anneden mesaj geldi Polo'dan. Hanımdan. Ki acaba... Dur bakalım be. Ha tamam. Neyse boşver. Hiç çıkmak istemiyorum dışarı. Gece bir on altı saat. Ya yanına niye su almıyorsun ya? Şuraya bir tane bir bardak sürahi su, bir tane de bardak koysan yeter. Niye gerilim müziği verdin sen şimdi? Lan! Yapma. Oh, yarısını iç iç iç. Of, helal. Şunu koy bakayım şuraya. Ha. Açık kalsın, biraz ışık olur ya. Tamam sanırım uyumaya geri döneceğiz değil mi? Neden bana o gerilim müziğini verdiğini anlamadım. Dışarıda bir şey var mı? Karşı komşu uyanık. Karşı komşu uyanık. Peki kapat kapıyı. Aynadan bir resim, bir tane fotoğraf. Oğlum bizim ev değil mi lan bu? Bir dakika, ne, ne demiş? Bir dakika tekrar şey bakayım. Kapının önündeki kim? Lan bu ben olabilir miyim sence? <laughs> Anne.
Saklanma özel şeyi geldi. Ne yapacağız? Paula beni aradı. Pencereden uzak dur. Ananı avradını. Çık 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 çık. Ablacım kanun mu yürüyorsun? Biraz hızlı yürü ya. Kapat kapat kapıyı kapat. Yatağın altına gir. Ee, ne yapacağız? Kapıyı kırdı. Evde yokuz. Evde yokuz ya. Hayır, evde yokuz. It's Paul at the door. Oğlum. Çıksam yok yok çıkmayacağım lan. Hayır hayır çıkma. Çık. Dur, polis aradığını söyledi. Biraz bekleyelim. Biraz daha bekleyeceğim ya. Oğlum ne yapacağız?
What the fuck? Şşş, bekle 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 bekle, kapı açıldı. Ananı avradını. Oğlum polis arayın dedi. Polis nerede? <laughs> O bitti mi? Oo, gerildim. Bitti. Ve kendi kendini kapattı. Bakalım bir geri aç bakalım. Şey, başka şeyler var mıydı? Ops pardon. Maksimum oynayış yirmi dakikaymış. Dur bunun. Aa neyse. İlk videonun sonu böyle olsun.